Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kinetik kumumuz şu şekilde göstereyim. Böyle parmaklarımızın şöyle yaptığımızda mesela böyle gidiyor işte. Ben bunu birkaç ay önce almıştım. İçinden ne çıktı? Hmm, bu çıktı. Kuzenim oynuyordu arkadaşlar bu kaşıkla falan işte. Çok sevmişti onu. Bakalım başka <laughs> neler çıkacak. İçlerine gömüyor da. Ee, arkadaşlar e, böyle bir ürün, yani akışkan şeyden üretilmiş, e, normal kumdan, bir de yüzde ikisi hatırlamıyorum, akışkan bir şeyden mi ne üretilmiş. E, öyle hatırlıyorum yani kısacası. Bakın çok güzel. Almanızı kat ve kat, yani da, kat ve kat demeyeyim de şiddetle tavsiye ediyorum çünkü çok güzel. Böyle slime'a benziyor aslında biraz yani. Bakın şöyle. Ben bununla eskiden, daha doğrusu ona geçmeden arkadaşlar bir de bu ürünün ben bunun e, normal rengini aldım. Neden normal rengini aldım? Ee, ya şimdi normal rengi daha güzeldi böyle, ne bileyim. Arkadaşlar ben gördüğümde mavi vardı, pembe vardı. Pembe var mıydı çok hatırlamıyorum ama belki uyduruyor, yani şey hatırlamıyor olabilirim. Ondan sonra altını bir de gümüşü vardı. O kadar gördüm ben gittiğim mağazada. Pembe de görmüştüm sanırım ama var mı bilmiyorum. Şu şekilde çok güzel bir hissi var. Ben eskiden bunu çok almak istiyordum. Yani anlatamam size. Sonra aldım. Ee, hatta bir kaşıkla bir şey yapalım mesela. Oğlum bak, kinetik kum. Kumdan üretilmiş yiyecek. Hatta dur bir şey yapacağım. Şöyle. Yam. Ya, iğrenç. Arkadaşlar işte bu şekilde bir ürün yani kendisi. Çok güzel ya. Yani şu an yanımda havalı da var. Yemeğini verdim. Bir de e, ben şey yapıyordum. Bardak alıyordum bir iki tane. İçine koyuyordum. Üst üste koyuyordum bardakları. Yani şey, kinetik kumu. Arkadaşlar bir pakette şu kadar falan çıkıyor yani. Bir de ellerimize yapışıyor ama şöyle yaparak birkaç e, saniye boyunca bir dakika falan yaparsak yani e, hepsi gidiyor demeyeyim de gidiyor yani bayağı bir kum. Elinizden yapışıyor ama öyle böyle yapışmak değil yani. E, yapışıyor dediğim yıkadığınızda çıkıyor. Çok güzel bir ürün ya. Almanızı çok ve çok tercih ediyorum. Bir dakika şöyle göstereyim. Aa.
Allah. Arkadaşlar e, bence bugünlük bu kadar yeter yani. Kum dışında. Ha bu arada ben bu, ben bu oyuncağı, aslında oyuncak denilemez. E, kuma işte, kinetik kuma beş üzerinden beş üzerinden dört buçuk üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel. beş veriyorum yani. E, bu videonun da sonuna geldik de ben <laughs> videoyu nasıl bitireceğim? Şu an onu dert ediyorum. Neyse arkadaşlar işte görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dakika ben de videoyu bitireyim. Görüşürüz.